Dirip, pir, tipir, dirif, difirt, di, drift. Drift ne ya?
Bakayım ama nerede?
Drift, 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 drift. Gazetede haber çıkmış. Trafik ekipleri İstanbul'un çeşitli semtlerinde drift yapan sürücülere ceza yağdırdı. Drift nedir ya?
Baba drift şey ya. Böyle arabayı kaydıra kaydıra tak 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 yanlıyorsun ya. Lastik eriyor falan böyle dumanlar çıkıyor.
Ha.
On drift deniyor.
Hmm.
Ha.
Lüzumsuz artistik yani babacığım.
E iyi. Artık biraz zor yaparlar o artistliği. Cezası beş bin lira olmuş.
Oh.
Beş bin çok mu baba?
Az mı oğlum?
O iyi olmuş. Bizim milletin aklı ceza yiyince başına geliyor.
Baba.
Efendim oğlum.
Araba...
Ne oldu arabaya oğlum?
Arabayı... E, laf açılmışken bir iki gün arabayı almam lazım.
Hangi araba? Benimki mi?
Yani mümkünse. Yani baba aldığım gibi bırakacağım vallahi söz. Alayım anahtarı ha.
İyi al bakalım. Ama... Ama... Ama dikkatli sür oğlum. Tamam.
Harbi mi ya? Çok sağ ol babacığım.
Vay be. Evin küçük oğlu olmak varmış. Bir dediği iki edilmiyor maşallah paşanın.
Ay kıskandı birileri.
Fesatlanma Zeliş'im. Sen de hele bir öğren doğru düz kullanmayı, sana da veririm.
Baba ben araba kullanmayı biliyorum zaten.
Sen mi?
Kullanmayı biliyorum.
Haydar ben ben senden iyi kullanırım.
Ya aşk olsun baba ya. Ya gülmesenize ya. Ne gülüyorsunuz? Ya, ya ben bir kullanabiliyorum.
Yeter Nazike.
Tamam.
Yok artık. Merve'yle sevgili mi oldunuz?
Yani şimdilik flört halindeyiz. Yakında sevgili de oluruz inşallah.
Okulun en güzel kızını kaptın ha. Helal olsun kardeşim.
E adam reklam yıldızı oldu. Dizilerde oynadı yani. Merve bize bakacak değil ya.
Susun geliyor.
Selam.
Merve.
Merhaba.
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 Ne haber Merveciğim? Otursana.
Ya hiç oturmayayım, çok acelem var. Bak ne diyeceğim. Akşam ne yapıyorsun?
Hiçbir şey.
Süper. Bana bir davetiye geldi de. Bir tiyatro oyunun galası var. Beraber gider miyiz?
Aa, tabii, tabii gideriz.
Yalnız beni evden alman lazım. Arabayla gelebilir misin?
Aa, ta tabii canım. Ya ben arabasız hiçbir yere çıkmıyorum zaten.
Ee, akşam görüşürüz o zaman canım.
Görüşürüz canım.
Görüşürüz.
Ya sen nasıl güzel bir şeysin ya.
Ağzını kapat ağzını.
Ah, ah, beyler.
Bekledin mi çok?
Yok canım, şimdi geldim ben de.
Hadi gidelim, geç kalacağız.
E gelsene.
Bu mu? Bu ne Tekin?
Araba işte, bizim araba.
Böyle mi yani sizin araba?
Nesi var? Beğenemedin mi? Allah Allah.
Yani iyi kötü meşhur da sayılırsın. Esnaf gibi bununla galaya mı gidilir? Hayret bir şey.
Bakayım bir sana. Çok güzel olmuşsun.
Ya beğendin mi?
Bayıldım.
Tekin, ya bir kahve alalım mı galaya geçmeden? Yani lattemi içemeden çıktım da evden.
Olur olur, alırız. Yolumuzun üstünde var bir kahveci, durur alırız. Hadi bağla kemerini.
İşten güçten evde yemek yapamadım bu aralar. Kusura bakma, böyle paketle idare edeceğiz artık.
Olmaz bir şey. Nasıl gidiyor bakanlıkta işler?
Çok yoğun baba ya. Her gün bir yere yetişmeye çalışıyoruz. Canımız çıkıyor arkadaşlarla.
Yapma ya. Yardım edebileceğimiz bir şey olursa ararsın değil mi?
Aramam. Hele de şu sıralar hiç aramam. Nasıl Rıza Baba? Ali abi?
Bekliyorlar. Sabretmeye çalışıyorlar. Nasıl olsunlar?
Bulur musunuz Zeyno'yu baba? Her geçen gün umut azalıyor mu? Bir iz var mı ya da?
Gecemiz gündüzümüz yok. Uğraşıyoruz işte Tunç. Ne lazımsa yapıyoruz. Üf, ben de yemeği yerim. Bir saate merkezi geçerim. Devam. Ne diyeyim başka?
Selin ablaya da seslenseydik keşke. Gelirdi belki ha?
İstemez istemez.
Ne oldu, bir sorun mu var aranızda?
Varsa var, sana ne?
Niye ters diyorsun ya?
Ters yerden soruyorsun.
Arar sorarım ben de Selin ablaya.
Şş, bak kafanı kırarım senin ha.
Allah Allah ya.
Ölüyorum lan zaten açlıktan. Sus tokmak kafa. Aa, ararmış. Neyi arıyorsun?
Buyur canım. Ya ne biçim sıra var var ya. Millet kahve içmese ölecek ha.
Ya şey, e, laktozlu sütle yaptılar değil mi? Yani içemem başka biliyorsun.
Herhalde canım. Unutur muyum?
Tekin bu ne? Yani kocaman şeyi almışsın, iç iç bitmiyor ya.
Daha ekonomik oldu. Ne yapayım yani?
Ay ilahi Tekin, kalabalık ailede büyüdün herhalde.
Evet.
Of. Ya kesin Aybilge arıyor ya. Yol üstünden alacaktık onları da. Geldiler, bizi bekliyorlar. Geç kaldık işte.
Yol üstünden mi? Servisçilik mi yapacağız bir de ya?
Ay saçmalama Tekin. Ya şunu tutsana bir.
Yok dur dur nasıl tutayım?
Aa! Ay ya, yandım ya, ne yapıyorsun?
Yandın mı? İyi misin?
Ya of!
İyi misin? Aa, yandım! Yandım! Ay yandım!
Ya önüne baksana!
Yandım! Yandım!
Ya Tekin!
Aa, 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 bacağım!
Önüne bak!
Sizi bilmem ama ben bu gidişle bu yola kök salacağım vallahi ha.
De vallahi.
Nerede kaldılar ya? Hah, geldiler.
Hayır. Aa. Ne oldu size ya? Batmış üstünüz başınız.
Ne oldu bize anlat Tekin.
Kahve derdine düştü hanımefendi. Geldiğimiz nokta bu.
Sen araba kullanmayı bilmiyorsan ben ne yapayım?
Yapma ya.
Abi tamam bir sakin ol ya.
Ya araba da değil ki. Kamyonet mi ne o yani zaten Allah aşkına ya.
Allah Allah, beğendiremedik hanımefendiye ya. Evinden aldık, kahvesini aldık. Ufacık kazada beni de göm, arabayı da göm. Kara şimşek bu be, kara şimşek. Ey gidi.
Ay tamam ya, üf abartma. Şu üstüme başımı nasıl halledeceğiz? Onu düşün sen. Gider mi bu lekeler?
Lekeleri bilmem ama ben çıkar giderim kızım. Bu arkadaşınıza latte alın ama laktozsuz olsun sütü. Alerjisi var hanımefendinin. Aman dikkat, dikkat.
Gidiyor musun sahiden?
Abi oyun ne olacak? İzlemeyecek misin?
Ya oğlum galada oyun mu izlenir zaten ya? Otursun gider izlerim. Ha siz gideceksiniz bir taksi tutarsınız artık. Hadi bana eyvallah.
Hayret bir şey ya.